Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi aday işlemleri sisteminde bir bölüm var. Sınava ilişkin bilgiler ifadesi. Burada da şu kısım bize soru olarak çok geliyor. Bunu bir yanıtlayalım. Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerim, İ H L grubundan sınava girecek olan arkadaşlarım Ö A B T'yi seçtiler, tamam mı? Ö A B T'yi seçtikten sonra sınav merkezi tercihini yaptınız. Burada arkadaşlar biz dil grubu olmadığımız için burayı işaretlemiyoruz. Yani bizim şu maddeyle herhangi bir işimiz bulunmuyor. Burayı kim işaretliyor? Aslında e, mevzuatı, yönergeyi vesaire okursanız göreceksiniz. Burayı işte İngilizce öğretmenliğinden girecekler, Almanca öğretmenliğinden girecekler. Onlar burayı işaretliyorlar arkadaşlar ve daha sonra da buradan ilgili dilleri seçiyorlar. Ben ne yapıyorum? Burada sınava ilişkin bilgilerde bölümümü seçtim. Daha sonra nerede sınava girmek istiyorsam ilk sıraya onu yazdım. İkinci sıraya da yine bana en yakın olan ikinci yeri sınav merkezi tercihini yaptım arkadaşlar. Daha sonra burayı işaretliyorum ve ilerliyorum. Şöyle sonraki adıma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu kısım yabancı dil öğretmenleriyle ilgili bir durum. Bizimle ilgili değil. Zaten öğretmenlik bölümü M E B A G S P iki diye geçer arkadaşlar. Dil grupları ise P üç olarak ifade edilir. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerim, sizin için arkadaşlar Milli Eğitim'in e, bakanlıktaki yazıyı da göstermek istiyorum ki daha iyi olayı anlayasınız. Din kültürü ve ahlak bilgisi ile İmam Hatip meslek dersleri testine ilişkin puan ve standart sapmasının hesaplanmasında arkadaşlar esas olacak olan maddeler M E B A G S P bir puanına ek olarak M E B A G S P iki on altı, M E B A G S P iki on yedi olarak hesaplanacaktır. Yani P üç ile bizim herhangi bir işimiz yok arkadaşlar. P üç dil grubunun olduğunu bir kez daha ifade etmiş olalım. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah başvurularınızı tam zamanda yapın arkadaşlar. bin yüz kırk T L ödemeyi yapmayı da unutmayın. Geç tarih yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz Mayıs'tı. yirmi sekiz Mayıs'ta da yüzde elli zamlı ödemeyi alacak Ö S Y M. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Artı bir dipnot şuraya da göstereyim arkadaşlar. M E B A G S birinciyi seçtim. Bir de ödeme kısmını yapabilmem için burada Ö A B T'yi de seçmem gerekiyor. Çünkü sınav iki ayrı oturumdan oluşmakta. Şurada da zaten görüyorsunuz beş yüz yetmiş T L ödenmedi olarak ifade ediliyor. Önce bu bilgileri dolduruyoruz. Daha sonra da arkadaşlar ödemeyi gerçekleştiriyoruz.